Merhaba canlarım, güzellerim, yakışıklılarım, nasılsınız? Evet, bayağıdır video çekemiyorum YouTube'a. Evet, çok yoğunum çünkü aşırı bir yoğunluk var. Onun için biraz ihmal ettim sizi. Evet, istek üzerine platonik açılımı yapacağım. Platonik aşklar için Kasım ayı platonik aşkları neler bekliyor diye bir açılım yapacağım. Evet, biliyorsunuz düşünce, duygu ve eylem olarak bakıyorum. Zamansız zamana demeyeceğim çünkü Kasım ayına niyet ediyorum platonik aşklar için. Bakalım kolektifteki platoniklerde durum neymiş? Hatırlatmalarımı yapayım. Alma verme dengesine dikkat ediyoruz. Kanalıma abone oluyorsunuz. Beğeniler ve yorumları bekliyorum. Instagram hesabımdan ve TikTok hesabımdan da sizleri bekliyorum. Benim canlarım. Tabii ki abone olan kişilere niyet ederek platonik açılımı yapıyorum arkadaşlar. Evet. Bihter Tarot ailesine niyet ederek platonik aşklar, kalbimdeki platonik kişinin benimle ilgili düşüncesi, duygusu ve eylemi ne olacak? Benimle diyorum, yani sizi niyet ediyorum. Sizi temsilen benimle diyorum canlarım. Evet, platonik aşkınızın düşüncesi, duygusu ve eylemi ne olacak? Evet. Kolektif açılımdır. Tabii ki de uymayabilir. %100 de uyabilir, %100 uymayabilir. Size uyanları alacaksınız artık. Özel açılım için Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili canlar. Evet. Bakalım. Platoniklerde durum neymiş? Evet, platonik kişinin düşüncesi, duygusu ve eylemi. Kasım ayına niyet ederek.
Bakalım, bakalım, bakalım. Benim kedilerim yine koşuyorlar. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Önce düşüncelerden başlayacağız tabii ki. Bakalım. Çok egolu gördüm bu platonik kişiyi. Aşırı bir ego çalıştıran birisi ve yani otoriter. Benim dediğim olacak. Ben ne dersem o olacak kafasında bir kişi olarak görüyorum bunu. Fakat yani bir şeyi de yaptı mı tam yapacak kapasitede biri düşüncelerinde ve şöyle bir durum var. Bazılarının platonik olduğunuz kişinin ya çocuğu vardır ya da sizin ona olan tavrınızı çocukça görüyordur. Böyle bir düşünce yapısı var burada. Çok enteresan ama bu şekilde çıkıyor. Yani siz artık kendinize göre alacaksınız. Bu çocuğu olan birisi ise çocuğuyla ilgili bir şey düşünüyor. Yani ona yoğunlaşmış yakın geçmişte. Çocuğu yoksa sizin ona olan tutumunuzu çocukça yani düşünen bir ego kralı, yani düşünün. Bir düşünce yapısına sahip platonik kişi. Peki. Bir saniye şunu. Wow. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Bu kişi sizin varlığınızdan, sizin ona olan duygularınızdan gerçekten haberdar. Yani platonik diyoruz ama bu kişi belli ki sizinle ilgili bazı şeylerin farkına varmış. Ya siz söylediniz mi ya bir şekilde işaret mi <laughs> verdiniz, ne yaptınız bilemiyorum ama bu kişi geçmişinden bir kurtulma düşüncesi var. Geçmişini bitirme, ona acı veren şeyleri bitirme ve hayatının otokontrolünü eline almak isteyen, her şeyi artık istediğim gibi yaşamak istiyorum ve gerçekten burada sizin yanınıza gelme düşüncesi var burada kafada. Çok enteresan ve dediğim gibi eskiden ona acı veren, hayatındaki diğer kişi, belki de sizden önce hani başka birisi vardı ya, çünkü genelde platoniklerde hep başka birisi çıkıyordu. O kişiden kurtulma, o kişiyi artık hayatından kesip atma isteği var burada arkadaşlar ki yakın gelecekte de evet bakın o üçüncü kişiyle yıkılan kule, Bir bitiş. Yani kafada zaten bitirmiş. Çünkü diyor ki seninle olmak için herkesle savaşırım. Yani burada sizinle olmak için gerekirse artık üçüncü kişiler, bu hayatında ilişki yaşadığı kişi olabilir, ailesi olabilir ama bir dişil enerji var burada. Annesi olabilir, ablası olabilir, kız kardeşi olabilir, kankası olabilir, arkadaşı olabilir, bilemeyeceğim ama size engel olan üçüncü kişiyle bir bitiş düşüncesi var ve seninle olmak için herkesle savaşırım diyen bir platonik var. Çok enteresan bir şey. Platoniklerde gerçekten gelişmeler var. Bundan önceki açılımda da öyleydi. Peki duygulara bakalım. Şimdi duygularda şimdi size karşı böyle bir, benim kedilerim yine biri gidiyor, <laughs> biri geliyor. Evet. <laughs> Şimdi arkadaşlar duygularda yani size böyle aşık mıdır, böyle ölüyor, bitiyor, geberiyor, böyle bir şey yok. Evet, sizinle keyifli bir zaman geçirme isteği var. Yani bir araya geliriz, güzel bir zaman geçiririz, birbirimizle kaliteli, güzel bir şekilde devam ederiz. Evet, hayatımızdaki o kapalı olan kapıları açarız, blokajları, engelleri ortadan kaldırırız gibi bir istek var. Ve evet, aslında şey diyor burada, ya gerçekten diğer kişiyle bitirme isteği var ve ben artık tamamen sana, yani seninle başka birisi yok. Yani başka birisini istemiyorum ve yepyeni bir başlangıç yapma isteği var burada. Hayatıyla da ilgili olabilir bu. Bakın hem sizinle ilgili hem hayatıyla ilgili. Yani geçmişten kurtulup yepyeni sağlam bir başlangıç yapma isteği var burada. Ama hala tamam savaşıyor, diğer kişiyi hayatından çıkarmak istiyor üçüncü durumlara ama Kasım ayı içinde %100 o kişiden, o üçüncü durumdan kurtulur mu? Hayır. Devam edecek ve beni hala sevdiğini hissediyorum diyor. Evet, yani sizin gerçekten onu sevdiğinizi, yani bunu cepte tutuyor. Sen beni seviyorsun diyor. Yani ben bunu hissediyorum zaten diyor. Sen beni seviyorsun ve ama üçüncü durumdan da hala kurtulamama durumu var burada.
Evet. Ve beni hala sevdiğini hissediyorum diyor. Şöyle bir durum. Peki. Oh, eyleme geldik. Bakalım eylemde ne çıkacak? Umarım eylemde güzel bir şey çıkar. Yakın geçmişte bir fikir ayrılığı yaşamış olabilirsiniz. Yani bir şey konuştuysanız, bir şeyle ilgili bir şeyler, bir yani konuşma, diyalog bir şey yaşandıysa, bir konuyla ilgili de bir konuşma yaşandıysa burada bir fikir çatışması, birbirine ters gitme, ego savaşı gibi bir durum çıkıyor yakın geçmişte. Evet. Ya bazılarında şöyle bir durum da var. Yani sizin, tamam siz onu seviyorsunuz, beni sevdiğini hala hissediyorum diyor ama sanki başka biri de var hayatınızda gibi bir durum da var. Ya aslında kafasında bunun da bir muhakemesini yapıyor. Ama burada eylem çıktığı için evet sizinle belli ki bir fikir ayrılığı, fikir çatışması, zıtlaşma, ego savaşı, artık hangisini yaşadıysanız siz, böyle bir durum var burada arkadaşlar. Evet, bir araya gelme. Siz bir araya gelirsiniz. Görüşme var burada. Görüşürsünüz. Ya bir toplulukta bir yerde karşı karşıya geleceksiniz ya da ama açık alanda, yani böyle kapalı bir alan değil, açık alanda bir karşılaşma, bir araya gelme gibi bir durum söz konusu. Bir konuşma, bir diyalog da olabilir aranızda. Fakat korkuları var. Yani böyle bir geri çekiyor kendini. Tamam, bir görüşme isteği var. Fakat korkuları da var bu kişinin. Yani korkuyor açıkçası. Kafasında, zihninde bir sürü senaryo. Yani 3 sezonluk dizi senaryosu var kafasında diyebilirim. Yani tamam, ilişkimi bitiririm. Ha, bu kişi beni seviyor. Belki benim için daha hayırlıdır. Bir ilişkiye başlarım. Fakat ben bunu yürütebilir miyim? Zaten kafamız uymuyor. Kafa yapımız uymuyor bizim. Hayata bakış açımız farklı. Ben bu kişiyle birlikte olabilir miyim? Bu ilişki nasıl olur? Ne şekilde yürür? Gibi bir durum var burada. Evet, sonuç eylemine bakalım.
Arkadaşlar bu platoniğiniz gerçekten bazı şeyleri bitirecek. Mezar kartı vermiş. Bazı şeyleri bitiriyor ve her şeyi düzelteceğim. Benim hala umudum bitmedi diyor ve Joker yeniden sıfırdan bir başlangıç veriyor burada. Bu sizinle de alakalı olabilir. Kendi hayatıyla da ilgili olabilir ama net olarak söyleyebileceğim şey platonik kişinin hayatında üçüncü kişi, üçüncü durum konusu varsa bunun biteceği, bunun gerçekten artık bitişe doğru gittiğini görüyorum burada. Peki son olarak da şeye bakacağım. Gerçekten o platonik kişinin üçüncü durumla alakalı gelişme ne olacak diye ona da bir bakayım. Şimdi arkadaşlar gerçekten hayatındaki kişiye karşı eskiden sadık olan, çok seven, ona aşık olan platonikler, diğer açılımlarda daha önceki eski videolarımı izleyin. Zaten hep öyleydi platonikler. Artık o kişiye karşı dürüst değil. Kafasını karıştıran artık onun başka bir kişi var. Bu kişi sizsiniz. Evet. Sevdiği, yani eskiden o daha çok sevdiği kişiye karşı artık çok ufak bir duygu besliyor ve çoğu konularda artık ona karşı öfkeli. Demin de söylemiştim, bir çocuk konusu var burada. Bazıları evliyse, çocuğu varsa, yani çocuktan dolayı şu anda bir adım atmayabilir. Fakat burada bir eylem yapacak olan platonik kişiyi görüyorum ve bu çoğunluk, kolektifteki çoğunluk, özellikle diyorum evli olan kişiler bir boşanma yolunda gidecekler.
Evet, bir boşanma yolunda adım atma durumu var. Bu tabii evliliği olan platonik kişiler için bahsediyorum. Bakın bu siz de olabilirsiniz. Eğer ki sizin öyle bir durumunuz varsa siz de o şekilde devam edebilirsiniz. Ama burada net olarak söyleyebileceğim şey platonik kişinin zaten bugüne kadar yaptığım her platonik açılımda platoniklerin kendi hayatı, kendi sevdiği kişiyle hayatı devam ediyor gibi çıkıyordu. Son açtığım platonik açılımda artık durumlar tamamen değişmişti ve bugünkü açılımda aynı şekilde devam ediyor. Demek ki o platonik kişinin hayatında artık bazı şeyler bitmiş, bazı şeyleri bitişe doğru gidiyor ve yeni bir başlangıç yapma isteği var platonik kişide ve bunu da net olarak söyleyebilirim. O kişinin aklını karıştıran durum sizsiniz. Kişi sizsiniz, evet. Çünkü sizin duygularınızdan, tavrınızdan, davranışlarınızdan çok emin. Evet. Çok emin. Evet, şimdi üçüncü kişiyle ilgili bakmıştım ya hayatında. Diyor ki yalnız kalmaya ihtiyacım var. Evet, yalnız kalmaya ihtiyacım var. Görüyor musunuz? Yalnız kalmak istiyor. Ve benden ne yapmamı istiyorsun anlamıyorum diyor. Yani bu aralar gerçekten bir anlaşmazlık, birbirlerini anlamada sıkıntılı bir durum içerisindeler. Ama bir de şöyle var, diyor ki bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek. Zaten o kişiye karşı duygularının olduğunu söylemiştim duygusal anlamda. Size karşı zaten şu anda bir duygu çıkmamıştı. Doğal olarak da hala o kişiye karşı duyguları olduğu için bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım diyor. İleriki süreçte ne olur bunu tabii ki bilemeyiz canlarım. Evet. Platonik açılımımız Kasım ayı için böyleydi. Sık sık video çekmeye çalışacağım. Dediğim gibi sizin de desteğinizi bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Kocaman öpücükler Bihter Tarot ailesi. Bay bay.